Az bir şey bir mırıldansana bize ya. Çok az bir şey.
Ya da birlikte mırıldanalım ya.
Gerçekten. Birlikte ya, hep beraber, tamam, sorun yok.
Ha. Tamam, ne?
Tamam. Bir tane mikrofon hemen Aslan'a.
Şu olur mu?
Yeşil mikrofon. Buna yeşil mikrofonmuş.
Yeşil.
Evet.
Sen ne söyleyeceksin?
Evet. Bunlar olmalı.
Ne söyleyeceğiz?
Söyleriz beraber. Söyleyelim.
Çalışsaydık arada.
Sen bir tane hangisini ya o Aslan? Şunu söylesene. Neydi o?
Gelevera Deresi mi? Yoksa?
Yok değil. Şey.
Grace.
Koy verdin gittin.
Ha.
Koy verdin gittin beni.
Gelevera Deresi işte.
Tamam, Gelevera Deresi.
Evet, Gelevera Deresi.
Ha.
Onun koy verdin gittin beni diye ben şey
Tamam.
Hadi
yapıyorum onu. Ama Gelevera Deresi esasında.
bir koy ver gitsin hadi bakalım.
Tamam, koy verin.
Evet, buyurun.
Birlikte ama.
Biliyor musunuz parçayı? Biraz girelim, devam belki gelir.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Gene bana kalasın, oy gene bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Gene bana kalasın. Sevdim senin aşkın.
Evet.
Yanlış bir şey yaptım galiba.
Yok, sen devam et kaldığın yerden.
Ciğerlerimi dağlar, hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdin böyle ağlar, sevdin böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdin böyle ağlar.
Aslan ağzına sağlık, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Vallahi sağ olun.